Eminönü değil, burası Afganistan önü. Evet, burası Afganistan önü.
Elinde telefonla videomuzu falan çekiyor. Götümüz başımız açık mı değil mi? Bıktım yani artık. Hani devlet buna ne zaman dur diyecek bilmiyorum. Çok güzel de video çekiyor. Hani gidip kafasını beynini yarsam yani hak ediyor şu an.
Ulan amına astırını siktiğimin evlatları, ne yaptık lan biz size? Ha? Biz size ne yaptık? Torununuzun siktik, horozunuzun taşağını mı kestik, amına koyduklarımın çocukları.
Pençe Kilit Operasyonunda üç asker, Fırat Kalkanı bölgesinde ise bir özel harekat polisi terör saldırısında şehit düştü.
Dimdik ayaktayım, ben şehit anasıyım.
Kadınların görüntülerini gizlice çekip sosyal medya hesaplarında yayınlıyorlardı. Polis o sapıkları yakaladı.
Sosyal medyada bir vatandaşın muz alamadığını dile getirmesi üzerine bazı sığınmacılar muz yedikleri videolar paylaşmıştı.
Kafa keseceğim ben. Benim kafa keseceğim şimdi.
Şehidin eşi çeşme başında suyla oynayan kızının eğlencesini kaydediyordu. Sanki orada babasını görüyor ve bunu annesine anlatmaya çalışıyordu.
Savaş başlasın. Türkiye var ya.
Böyle yaparsan babam mı dövecek?
Galla
Zaten
Yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyetin bundan sonraki inkişafıyla yeni bir güneş gibi doğacaktır.